Ne diyorduk? Osmanlı adaleti iki kitaba dayandırıyordu. Kur'an ve sünnet. İşte bütün bunları Osmanlı o armada zikretmiş. Peki sevgili kardeşlerim, Osmanlı'nın arması bu. Türkiye Cumhuriyeti'nin armasını bana gösterebilir misiniz? Osmanlı'yı yıktık, değil mi? Tarihe karıştı. Peki biz ne olduk? Biz hani armamız? Hollanda'nın arması var, devlet arması. Kazakistan'ın devlet arması var. Amerika Birleşik Devletleri'nin var, İngiltere'nin var. Türkiye'nin neden yok? Neden yok? 1927'de birileri böyle ufak bir yarışma açtılar. Sonra o yarışmayı da iptal ettiler. Ve bakın çok enteresan olaylar bunlar. Türkiye'nin devlet arması yok. Bu devlet arması olmayan çok nadir ülkelerden birisiyiz. Hele büyük bir devletin varisi olan, büyük bir milletin temsilcisi olan bir devlete armasızlık. Okulların bile arması var, <laughs> devletimizin arması yok. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin en kötü zamanında, yani Birinci Dünya Savaşı'na girmeden önceki haliyle 5 katı büyüklüğünde bir devlet. Yani biz Birinci Dünya Savaşı'na girerken 5 tane Türkiye vardı. Çıktığımızda bir tane Türkiye bile kalmamıştı. Un ufak edilmişti. Bizim Deli İbrahim diye dalga geçtiğimiz padişah 25 tane Türkiye yönetiyordu. Bir kere sen bir padişaha deli deme hakkını kendine bulmak için <laughs> 25 tane Türkiye'nin ne olduğunu şöyle bir gözünün önüne getir. Ve önünü ilikleyip ondan sonra konuş o padişah hakkında. Yani bir Türkiye'nin yönetilmesinin ne kadar zor olduğunu hep beraber görüyoruz. Neler oluyor, ne oyunlar dönüyor. Bir de bunun 25 katı olduğunu düşün ve o padişaha bir de sen kalkıyorsun işte aciz padişahlar bilmem ya. Bir kere dur bakalım, yani sen neresindesin? Ne kadar bunu kavrayabilirsin? İçerisinde 72 milletin yaşadığı bir imparatorluğu 600 yıl yaşatmak. Bakın iki tane Türkiye'de etnik temelde şey var, Türkler ve Kürtler. Bakın 90 yılda ne hale geldi mesela. Bir de bunun 72 milletten oluştuğunu düşün. <laughs> Ve bunun bir de 500 yıl, 600 yıl devam eden bir yapı olduğunu düşün. Bunun bir de 25 katı büyüklüğünde bir devletin içerisinde bunların yaşandığını düşün. Dolayısıyla bizim bugünkü küçücük aklımızla Osmanlı'yı kavramamız mümkün değil. İsmet Paşa o zamanki deyişle Lozan'a gidiyor. Kasım 1922'nin sonları. Trende Bir Hindistanlı gazeteci yanına geliyor ve diyor ki bir mülakat yapabilir miyiz? İşte yapıyorlar mülakat. Şimdi orada Lozan Antlaşması'na giderken İsmet İnönü'ye şunu soruyor. Halifelik konusunda ne düşünüyorsunuz? Halifelik gündeme gelirse tavrınız ne olacak diyor Lozan'da. İnönü'nün cevabı şu. Halife için kanımızın son damlasına kadar mücadele etmeye hazırız. İngilizlere karşı halifeliği böyle savunacakmışız Lozan'a giderken. Şimdi kanımızın son damlasına kadar savunmaya hazırız diyen birisi bir sene sonra halifeliğin kalkması gerektiğine dair Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra propaganda yapmaya başlayacak. Ne oldu? Ne değişti? Kasım 1922'de bunu diyen birisi Ekim 1923'ten itibaren bir yıl sonra neden halifeliğin aleyhinde konuşmaya başladı? Dinin aleyhinde, İslam'ın aleyhinde konuşmaya başladı. Bizim belki de çözmemiz gereken problem burada. Lozan'a giderken ve döndükten sonraki değişim temel sorumuz. Bu akşam da temel sorumuzu bunun etrafında çözmeye çalışacağız. Lozan'daki meselenin ne olduğu büyük ölçüde anlaşılıyor. Bir kere Osmanlı Devleti tamamen tarihe karışacak. Ama öyle bir tarihe karışacak ki bir daha böyle bir Osmanlı benzeri oluşum bu topraklardan çıkamayacak derecede tarihe karışacak. Öyle bir hak ile yeksan edilecek ki bir daha kimse burada Osmanlıyım diye, burada Osmanlı'nın ismi mühim değil. Çünkü isimden ziyade onların bahsettiği ruh, Osmanlı ruhunun ortadan kalkması. Peki Osmanlı ruhu neydi? Yani öyle bir yok edelim dedikleri Osmanlı ruhu neydi? İşte o Osmanlı armasındaki o güneşti. Ben başka bir güneşim. Ben dünyayı aydınlatan güneşim. Siz suni güneşlersiniz mesajıydı. O ilahi mesajın, Kur'an-ı Kerim'in mesajının verdiği bir güvendi Osmanlı'daki. Dolayısıyla bu mesaj orada kaldıkça bu millet yerinde duramayacak. Onun için bu Osmanlı ruhunu nasıl öldürmek lazım? İşte bunun içinde birincisi bu çok tehlikeli bir silah olan, evet o günkü belki halife bunu kullanamazdı ama yarın öbür gün bir deli çıkar bunların başına geçer. Bu halifeliği bir kullanmaya kalkarsa benim dünya hakimiyetim tehlikeye girer. Adamın derdi bu. Ezanı susturulsa da, efendim Kur'an okunması yasaklansa da, Alimleri asılsa da, şu medreseleri kapatılsa da bir şekilde bu ülkede İslamiyet baki kalacak. Baki kalacağının en büyük şeyi de bu dar boğazdan bizim çıkmayı başarmamızdır. Bunu bu millet başardı. Bu millete de Cenab-ı Hak böyle bir iman, böyle bir sabır, böyle bir direnme gücü ihsan etti. Bundan çıktık, bundan çıkıyoruz ve inşallah daha da iyi olacak. Yalnız burada tarihin, yakın tarihin özellikle bize eşlik etmesi lazım. Yani okullarımızda okutulan tarihin bu tünelden çıkışımızda bize eşlik etmesi lazım. Ama maalesef o henüz eşlik edemiyor. Osmanlı'da kısmen bu başarıldı. Osmanlı tarihiyle ilgili kitaplarda kısmen bir değişim oldu ama İnkılap tarihi özellikle de 1918 sonrası kitaplarda henüz bu yeni konuma göre, bu yeni bakışa göre bir değişim gerçekleşmedi. Bunun gerçekleşmesi için hepimizin yapması gerekenler var. Konuşması, talep etmesi ve bir tarihle barışma sürecinin topluma yayılması gerekiyor. Yani bu noktada bizim yapacağımız, her birimizin yapacağı, söyleyeceği, soracağı pek çok konular var. Bunları bir kısmını burada açmış olduk ama şunu da unutmayalım ki Osmanlı Devleti'nin, Osmanlı geçmişimizin bugün bir bakıma toplumun içgüdüleri olarak hala devam eden kısımları var. Hala devam eden tarafları var. Bunları da kaybetmememiz lazım. Yani mesela bakıyorsun, fakirlere yardım. İşte gidiyor adam Gana'da kurban kesme seferberliğine katılıyor. Bilmem ne yapıyor. Yani bu normal olarak baktığın zaman bir toplumda vücuda getirilmesi çok kolay bir şey değil. Bu diğerkamlık dediğimiz mesela değerler. Bunları da kaybetmememiz lazım. Yani tamam, kaybettiklerimizi kaybettik yeterince ama en azından bu hassasiyetlerimizi korumamız ve Osmanlı'nın bize yeniden ayağa kalkma şansı veren bu ahlaki ve manevi dinamiklerinde bizim kendi elimizde tahrip etmememiz lazım. Onun için bir öze dönüş, evet, ama aynı zamanda özümüzü kaybetmemek için, mevcut olan özümüzü kaybetmemek için de bir çaba içine girmemiz gerekiyor. Ben Bu imparatorluğun, Osmanlı İmparatorluğu'nun nasıl satıldığını, nasıl pazarlandığını, nasıl parsellendiğini ve bunun nasıl dış ve iç mekanizmalar eliyle adım adım gerçekleştirildiğini burada bu kısa vakit içerisinde sizlere bazı satırların altını çizerek en fazla yapabileceğimiz o kadardı. Bunları hatırlatmaya çalıştık ama inşallah daha geniş bir şekilde kitabımda ve diğer programlarımda bunları okuyabileceksiniz. İnşallah bu dar vaktimizi bir şekilde biz bereketlendirmiş olduk.